Hepinize merhaba arkadaşlar, yine deli dolu günlerle ve ee, video atacağız.
Ayağımda gördüm açtım.
Takım çarpışması,
İlker şey aldı, Andrev'in paketini aldı parayla.
takım çarpışması alacağız arkadaşlar. Ama tekli.
Takım çorbası dereceli.
Ne? Bir de tekli.
Size geçen videoda söz verdiğim gibi tekli maç atacağız şimdi. Başlayalım. İlker.
Ama aynı insan takımının maçıydı.
Hepinize selam arkadaşlar. Yine geldik biz. Aa, iyi bak hep tekli. Bak. Arkadaşlar benim önceki kanalımda bir tane Desert Eagle'la bir kafa atmışım. Öf öf öf. Akıllara zarar. Ya zarar değil yani, yarar da. Yani zarar değil. Niye bunu sorguluyorsun? Kaç lan lan kaç buradan. Lefkoşa gel lan buraya. Lefkoşa Cumhuriyeti. Cumhuriyeti. Ya bunun dürbünü yok biraz. Öyle artık. Öyle. Lan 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 lan. Kim sıktı? Lan bu bizden değilmiş. Hain kofru. İlker Mefta, İlker Mefta, İlker Mefta. Vay. Ve öldü arkadaşlar.
İlk sen öldün.
Ana bizim ayıda.
Vay.
Ha. Arkadaşlar siz de herkes likelamayı unutmayın. Yani siz öldürenleri likelamayın, takım arkadaşlarınızı likelayın.
Uy. Lan bir kişi kaldı.
Arkadaşlar bir kişi kaldı. Durdurmuştu videoyu, şimdi açmak zorundayım.
Lan kurtarıyorlar.
Lan kurtar lan, şu kurtarıyor lan, lan lan. Oy! Asla.
Lan dördünü öldürdü ha.
Oy! Helal lan. Üçünü öldürdü.
Dördünü.
Acaba ben kanalımı buna mı versem acaba? Şaka şaka.
Dördünü öldürdü.
Şimdi alalım. Koş ya. Hop kafa. Helal karı. Hadi siz de arkadaşlar. Helal karı. Neymiş abi? Adam. Ne adam be. Adam koymuş adamın. Adam koymuş adamın adını. Adam koymuş adam adını. Tekelleme gibi tekelleme.
Adamlar nerede?
Aa, bir şey. Bir şey. Sen şey. Sen şey.
Yedi. Ben ikisine doksan doksan koydum.
Ben bir tanesini doksan koyayım.
Şimdi demek ki
Aa, geliyor bir şey var. Kim düşürdü lan onu?
ben. Lan Alper öldür şunları.
Alper öldür şunları, benim canım yirmi bir.
Benimkini öldürsene, benim öldürdüğümü.
Aha, bizim karı bayıldı.
Lan sık lan. Ben de öldüm. Lan bir kişi öldürdüm lan.
Lan daha ölmedim ben sen. Lan ana çocuk killeri alıyor.
Ay!
Sen de ölme.
Ya canlar çok az kalmış arkadaşlar. Tekli alıyoruz. Tekli alıyorsun.
Dereceli ha Alper, dikkat et.
Ama o takım hakikaten dereceliymiş. Dereceli takım çalışması değil mi?
Ha yok lan takım önüm var.
Takım ölüm maçı böyle olmaz. Yanlış girmişsiniz.
Bu takım önüm var.
Ay var mı Arkadaşlar siz gördünüz, yorumları yazın. Kim haklı? Aha ben Alper'im, o da İlker. Karıştırmıyorum. Hanginiz haklı? Ben takım çarpışması diyorum, İlker takım ölüm maçı. Ben gördüm gördüm takım çarpışması. Hangi şora bizimkiler atıyor? Evet.
Oğlum seni almadılar mı?
Almadılar abi.
<laughs> Ben de bir şey çok
Hakikaten lan. Bak, bak çek ya bir tane kondu. Ben gitmiyorum önce.
Ben giderim.
Önce giden mehtalıktır. Sen bendesin, sen bendesin. Ben de değil İlker, beni aldılar İlker. Lan İlker beni aldılar la la. Korklarım yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu dünyada herkes güveniyor. Anlama bile güvendim. Yani siz güvenin. İkili yele alın.
Alper iki seviyelik attım. Lan Samsun'un var.
La atar tavsını.
Onun yan adam nerede? Ha.
Şu ana kadar bir kere bile şey değiştirmedim ha. Desert Eagle.
Olmadı lan.
Almasın yani de vataniye karnını çıkar. Hop yarımısı doktorun bu. Oy oy oy. Gel şurada İlker.
Ben doktor. Aha arkamızda mıymış lan?
Lan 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 lan. Lan arkadaşlar ekranı size izletmek için öldüm.
Nerede adam?
Ay İlker gel kurtar beni. İlker. İlker. Lan kurtarın lan beni. Lan kurtarsanıza.
Kurtarıyor adam.
Lan kurtarmıyor panda. Hain panda.
Kurtarıyor ya.
Arkadaşlar ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün? Ya adam öldürdü ya.
Alan öldü. Yo alan öldü. Alandan öldü.
Ay. Mantar alalım. Mantar isteyene atarım.
Oha. Lan o kadar çok ne harcıyor.
Mantar istiyorsunuz mi? Hadi akşam yemeği yiyelim. Arkadaşlar şu ekranı ben bitireceğim ya. Zaten arkadaşlar size, size iyi, çok güzel görüntü vermek için para, kay. Kayıt değil mi yani? Like atın ha. Aha bir oraya gardenini mi koymuş? Oo otuz otuz koyuyorlar. Bize de hiç otuz otuz koyma. La o morfil var ya, o morfil.
Lan bayıldım bayıldım.
Yetti mi İlker?
Arka. Lan adamın canı hiç yok, sağlık basıyor. Sağdan şuraya. Lan bir vuruşa gider lan.
Bir işte gitmiyor işte.
<laughs>
Bak kaç tane sağlık bastı bu.
Vallahi billahi arkadaşlar.
Arkadaşlar adam pompası vardı.
Geriye bak.
Ve onu naçiz vücudumla öldürdüm.
Üç kişi öldürmüyor.
Allah bir kişi öldürmüşler.
Benim. Bak derecesi bitirdi.
Derecesi kötü.
Değil ha.
La artı aldım ben ya.
Aa çıktı çıktı.
Aha.
Tamam.
İlker iddiasını kaybetti arkadaşlar.
Vallahi derecesi bitirdi gibi ya.
Aha aha aha. Aha bak takım çabuk dereceli maç.
Niye?
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Like atın. İlker'e de
Kapak atın.
Aa, atın işte. Biliyorsunuz yani. Bakın.